Afyonkarahisar'daki spor kompleksi çeşitli müsabakalara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Bir haftadır 8 ayrı ilden gelen sporcuları ağırlayan komplekste bugün kupa töreni vardı.
Ankara'dan katılan iki farklı grup başta olmak üzere Trabzon, Eskişehir, Kayseri, Malatya, Samsun ve Osmaniye'den gelen görme engelli futbolcular bir haftadır ilimizde futbol müsabakaları düzenliyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ev sahipliğindeki Futsal 2. Lig müsabakaları bugün sona erdi. Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Az Görenler B2-B3 kategorisinde 8 takımın katıldığı 2. Lig 2. devre maçlarının kupa töreni bugün oynanan son maçın ardından yapıldı. Görme Engelliler İl Temsilcisi Serap Güderler'in organizasyonunda yürütülen karşılaşmada Trabzon Sanat ve Spor Kulübü birinci gelerek 1. Lige yükseldi. Trabzon Sanat ve Spor Kulübü şampiyonluğu horon teperek işte böyle kutladı. Görme Engelliler Spor Federasyon Başkanı Abdullah Çetin tören öncesi bir konuşma yaptı.
Evlerinde oturan aile ve çocuklarının oraya spor aracılığıyla neler yapabildiğini ve bunları kendi çocuklarında yapabileceğini ortaya koymaktır.
Karşılaşmanın gol kralı ise Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü'nden çıktı. Karşılaşma boyunca en çok golü atan oyuncuya ödülünü Kent Konseyi Engelliler Meclis Başkanı Mesut Yurt verdi.
Bizim amacımız burada dostluğun kazanmasıydı. Gerçekten de dostluk her spor dalında olduğu gibi görme engelliler spor dalında da kazanmıştır.
Kutlamalar sonrası kupa törenine geçildi. Karşılaşmada Eskişehir üçüncülüğü, Malatya ikinciliği elde ederken şampiyon olan Trabzon'a ise ödülünü İl Genel Meclisi Başkanı ve aynı zamanda Afşet Afyon Spor Kulüp Başkanı Salih Sel takdim etti. Sel oyunculara tek tek madalya taktı, daha sonra hep birlikte kupa kaldırdı.
Spor, barış, kardeşlik ve dostluktur diye devamlı vurguluyoruz. Bu da bir kardeşliğin göstergesi olarak sağ olsun Malatya Trabzon'a bir forma hediye etti. Trabzon'da aynı şekilde Malatya'ya bir Forma hediye ediyorlar. Ben her iki kulübü de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Takımın kaptanı ve aynı zamanda atletizm milli sporcusu olan Hakan Çıra mikrofonlarımıza şampiyonluk duygularını paylaştı.
Çok mutluyuz. Trabzon'a kupa almadan dönseydik gerçekten çok üzülecektik. Şimdi birinci lige çıktık. Çok çalıştık. Çok mücadele ettik sahada. Ama bunların en önemlisi centilmence geçti bütün maçlar ve burada çok kardeş elde ettik. Birçok kardeşimiz oldu. Önemli olan da buydu zaten.